Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, söz verdiğimiz gibi yeniden karşınızdayız. Biliyorsunuz bizde söz namus. Adet olduğu üzere bir yoklama yapmam gerekiyor. Süslü Süleyman, orada mısın? Tamam. Derin Mehmet, sen de orada mısın? Tamam. Namusu maaşı kadar olan gazeteciler, sizler de orada mısınız? Tamam. O zaman maçlarımı yorumlamaya başlayayım. Kıymetli kardeşlerim, bir pazar gününü daha geride bıraktık. Şimdi taraf kuponumuzla alt kuponumuz geldi. Ancak gol kuponumuzda çölde kutup ayısıyla karşılaştık. Gerçekten özellikle şu Monaco maçının 0-0 bitmesi beni çok şaşırttı arkadaşlar. Gollü ve zevkli bir karşılaşma bekliyordum. Ya aslında ben bu Fransa Ligi'ne girmem. Ama şey olduğu için arkadaşlar, bütün üst olacak maçlara inanılmaz düşük oran açmışlardır. Dün analiz yaptıysanız fark etmişsinizdir. Mecbur kaldık arkadaşlar bu Fransa Ligi'nin üstüne üstüne girmeye. Atalanta Milan maçında da Atalanta gol atamadı arkadaşlar. O da şanssızlık. Hani yoksa maçlarımız mantıksız değildi. Bakın şu Sutton maçına. Ben size 2.5 üstte oynayabilirsiniz demiştim. 3-0 bitti maç. Ben banko olsun diye kuponun yanına koydum. Aslında direkt alınacak maçmış yani şu maçlara göre. Şimdi bugün için arkadaşlar şöyle bir kupon çıkardım. Şimdi bir iddiacılar için bir de yurt dışından oynayan kaçakçı kardeşlerim için bir kupon çıkardım. Bu kuponlarımı sizlere yorumlayayım arkadaşlar. Şu 4 karşılaşma biraz daha yüksek oranlı. İddaa üzerinden benim gibi iddaa üzerinden oynayan kardeşlerim için çıkardığım maçlar. Bunların da yurt dışında oranı ortalama 1.40-1.45 civarı. Bunu da yurt dışından oynayan kardeşlerim değerlendirmek isterse diye bunların hepsini sizlere yorumlayacağım. Arkadaşlar bu branda savunma mavunma yok. Ben geçen hafta bunları izledim. BODO GLİMT de hücumcularını falan sattı ama gol buluyor. Bence bu maçı BODO GLİMT çok rahat kazanır. Ben daha banko olsun diye. Deplasman 1.5 gol üstü dedim 1.40 orandan. Yoksa BODO GLİMT bana göre çok rahat kazanır arkadaşlar bu maçı. Handikaplı kazanır. Deplasman 1.5 gol üstü. Bence idealdir arkadaşlar bu karşılaşma için. BODO Glimt'i zaten anlatmamıza gerek yok. Geçen seneden biliyorsunuz diyeceğim ama geçen seneki kadroyla bu seneki kadro arasında çok fark var. Oyuncularının çoğunu sattılar. Ama yine de lige çok iyi başladılar. Onu size söyleyeyim.
Geçen sene fırtınalar estirmişti bu takım. İddiacıları zengin etmişti. Fuenlabrada'nın da arkadaşlar Sporting Gijon'a bir gol atmasını bekliyorum. Esasına bakarsanız burada bir Fuenlabrada galibiyeti bekliyorum sürpriz olarak. Ama tabii bence bir golü daha idealdir. Bir golünü değerlendirebiliriz. Hani sürpriz maçlara falan bulaşıp burada sizleri yanıltmak istemem. Ama bence Fuenlabrada bu maçı yener arkadaşlar. Bu Sporting Gijon'u. İzlediğim kadarıyla futbolundan hiçbir şey anlamadım. O yüzden Fuenlabrada yine yense yenilse de oynuyor top. Bence yener ama hiç belli olmaz arkadaşlar. Orta sıra takımları bunlar. Ben Fuenlabrada'nın bu Sporting Gijon'a bir tane çakmasını bekliyorum. Bir diğer güvendiğim karşılaşma Valur Reykjavik Keflavik mücadelesi. Burada ben Keflavik gerçekten geçen sene de çok kötüydü. Bu sene de çok kötü. Bu ligi takip ederim özel olarak. Bu ligi özel olarak izlerim, takip ederim arkadaşlar. Bu Valur Reykjavik gerçekten ligin en iyi takımlarından biri. Ha ben neden bu kadar yüksek oran açtıklarını çok özür dilerim. Bir ağız kuruluğu var bende. He. Neden bu kadar yüksek oran açtıklarını anlamadım ama bana göre bankodur arkadaşlar burada bir Valur Reykjavik galibiyeti. Bir aksilik olmazsa en az 2-3 tane atarak Valur Reykjavik'in kazanmasını bekliyorum. Son olarak da Sudamerika CD Villa Espanola karşılaşmasına sizlere 3.5 alt önereceğim 1.30 oranından. İddiacılar için çıkardığım karşılaşmalar bunlardır arkadaşlar. Diğer karşılaşmalar tabi bu karşılaşmalar da iddiacılar oynayabilir. 1.20, 1.22. Ha, beğenen oynayabilir bu oranları arkadaşlar. Kupon tamamlamak için, şey yapmak için oynayabilir. Ben Trelleborg karşılaşmasını bol gollü bir karşılaşma geçeceğini düşünüyorum. Oranını da güzel buldum ama burada bankoya gittim. 1.5 gol üstü önereceğim arkadaşlar. Ha, bol gollü en az yani 3-4 gol çıkacak bir maç olmasını bekliyorum ben. Yine Dundalk maçından da bakın bu maçtan da normalde karşılıklı gol bekliyorum. Ama tabii daha bankoya gitmek için burada 1.5 gol üstü toplam golde aldım. İsterseniz karşılıklı gol de alabilirsiniz. Ben iki takımın da birbirine gol atmasını muhakkak ama muhakkak bekliyorum bu karşılaşmada. Burada da bir Drogheda galibiyeti bekliyorum arkadaşlar. Daha banko olsun diye. Deplasman gol yemez hayır dedim 1.20 orandan. Yoksa siz yüksek orandan Drogheda galibiyetini alabilirsiniz. Son olarak da Girona galibiyeti bekliyorum. Yine orada bankoya kaçtım. Girona galibiyeti yerine deplasman gol yemez hayır dedim arkadaşlar. Bu maçları bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Şu üst dediğim maçları var olarak deplasman golü aldığım maçları da direkt taraf olarak da yüksek oranlardan değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Karşılaşmalarım bu şekilde. Tabi videoları beğenmeyi, eğer bak kanalıma abone değilseniz, ulan o kadar şeye baktım o gün. YouTube Stüdyo'ya girdim baktım. Beni izleyenlerin %40'ı kanalıma abone olmadan izliyormuş. Ulan insan bir abone ol tuşuna basmaz mı? Bizi sevindirmez mi? Burada video çekiyoruz. Bir yorum atmaz mı? Şu bir parmak atmaz mı? Bir yorum atmaz mı? Bakın ben burada sizlere ücretsiz şekilde analizlerimi paylaşıyorum. Gerçekten gelmesi gereken güzel müsabakalar. Hani şu maçları çıkartmak 2,5-3 saatimi alıyor. Bir yorum, bir beğeni atsanız, beni sevindirseniz olmuyor mu? Sizden para mı istiyorum? Katılıma mı gelin diyorum. Yani bakın ben öyle katıla gelin, şunu kazandırıyorum, bunu kazandırıyorum demem. Hele yaz sezonu geldi ki, yaz sezonu geldiği için katılda ekstra fark çok da fazla yaratamam. O yüzden hiç katıla gelin falan demem. Ağustos'ta gelmenizi tavsiye ederim katıla. Ağustos'tan sonra katılda bir fark yaratacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle basketbolda ne başarılarım olduğunu az çok benim katılımdaki arkadaşlar bilir. Tabii şimdi NBA normal sezon bitti. Playoff'lar da hiç güven olmaz. O yüzden NBA'ye falan çok fazla girmeyeceğim arkadaşlar. Playoff'lara. Euroleague geri başlarsa, NBA'de geri başlarsa katılda coşkuya devam edeceğiz arkadaşlar. O zaman sizleri davet ederim. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.